Fenerbahçe'nin on bir yıllık şampiyon olamaması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ali Koç istifa. Başka hiçbir şey demiyorum.
Yani bence e, ben zaten Galatasaraylıyım. Ailem falan, çevremdekiler Fenerbahçeli. Hüzünlü birazcık açıkçası yıllar sonra tekrardan. O şekilde düşünüyorum. E, eğer bir gün şampiyon olursalar herkes çok sevinir. O şekilde.
Top yuvarlaktır diyorum. İlla birileri şampiyon olacak. Ee, on bir yıl olmadıysa bundan sonraki on yıl içinde de yedi sekiz defa olur.
Valla Ali Koç devam ya. Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Ben Galatasaraylıyım. Ali Koç devam.
Bu gidişte olamaz kızım o.
Neden?
Neden olamaz? Bu kafa varken hiç olamaz.
Vallahi bir şey düşünemiyoruz artık. on bir sene olmuş zaten. Yanlış planlama olduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki, yani bu sene daha iyi olacak diye umut ediyorum.
Bizim bizim toplumumuzda iyi iyi kaleciler, iyi futbolcuları transfer ettikleri için para karşılığında bu sebepten diye düşünüyorum.
Vallahi e, düşüncemiz şu, biz asla takımımızı başarı için veya kupalar için sevmiyoruz. Bizim sevgimiz e, bakidir. Ölene kadar Fenerbahçe'yi destekleyeceğiz. Başarı illaki bir gün gelecek.
Bu gidişle şampiyon olamaz.
Galatasaray'ın iyi olduğundan dolayı bence Fenerbahçe'de her şeyi çok fazla büyüttüğü için bence mental olarak düştüler. Bir de Galatasaray'ın üstün başarısı Osimhen özellikle beni etkiliyor bir Galatasaraylı olarak.
Şimdi on bir yıllık şampiyonluk şeyi son yedi sezon Ali Koç, ondan önce dört yıl Aziz Yıldırım Başkan döneminden kaynaklanan bir şampiyonluk hasreti var. Ancak son yedi sezona baktığımız zaman Ali Koç ve yönetiminin istikrarsız, verilen vaatleri yerine getiremediği bir dönem yaşıyoruz. Çünkü <clears throat> saha içinde ve saha dışında gerekli mücadeleyi ve hassasiyeti göstermediklerini düşünüyorum.
Fenerbahçe maçını izlerken bir tane kedi yedek kulübenin önünde geçip de şu şekil bakması, acaba bunlar mı şampiyonu olur diye. Bir daha kedinin orada geçebilmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin şampiyonu olabilmesi için.